Oley, oley, solo il gala. Oley, oley, solo il gala. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar, ben Bilal. Bugün günlerden üzerimdeki beş yıldızlı yeni formamızdan gördüğünüz gibi Galatasaray. Yeni sezon forma tanıtım lansmanı. Biz de çıkar çıkmaz aldık. Ben hediye olarak aldım. Kameranın arkasındaki Burak abi sağ olsun, doğum günüm dokuz Ağustos'ta erkenden bir doğum günü hediyesi yapmış. Beni de gerçekten video başlamadan önce çok mutlu etti bu. beş yıldızlı ilk formam ve Galatasaray'ın bu sezonki üçüncü forması.
Lansmanda mıyız yoksa? Başladı mı lansman?
Bu formayı hem Osimhen'in üstünde göreceğiz hem Sané'nin üstünde göreceğiz ve onların imza törenlerini göreceğiz. İnanmıyorum, bizim Leroy Sané'miz var ya. Yani geçen maç zaten mest etti beni. Bugün de inşallah oynayacaktır.
Bir şey diyeceğim.
Daha uzun bir süre alacaktır.
Osimhen'imiz de var. Hem hem ve Icardi de var.
Abi bizim Osimhen'imiz de var harbiden ya. <laughs>
Cuesta'mız da var. <laughs>
O da Drogba için önemli bir isim. Lütfen videoyu beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı, bizleri desteklemeyi unutmayın. Doğum günü sürprizi olarak da süper teşekkür gönderebilirsiniz. Deplasmanlara gidiyoruz, farklı yerlere gidiyoruz. Bu sene güzel işler başarmak istiyoruz. Süper teşekkürden de yorumdan bizlere destekte bulunabilirsiniz. Size de iyi seyirler diliyorum. Hadi. Nasıl bir güzel ya? Şuraya bakar mısınız ya? Stand kurulmuş stadyumumuzda. Taraftarlarımız dolduruyor. İmza töreni için buradayız. Biraz beklediğimden az. Kombinesini yenileyenlere koltuğunun hakkı verilmedi tekrardan. Sıfırdan komple stadyumda bilet satıldı. O yüzden birazcık böyle düşük olabilir. Bir de tatil dönemindeyiz yani. Bence bunun da biraz etkisi var. Bu arada stadyuma bazı iyileştirmeler yapıldı. Şuralara reklam panoları geldi L E D.
Hedef yirmi altı yazıyor Cuesta.
Bu üst taraftaki yerler de L E D pano olacak. Reklam için bu da güzel bir gelir kapısı olacak kulübümüz için. Poci, Poci, Poci Kerim. Açtılar gene bak. La yeter ben bu şarkıdan sıkıldım ya. Poci Kerim Center ekibi. <laughs> Ya yeter abi bu şarkıdan sıkıldım ben ya. Davinson şüphelendi. Bak abi, Ciro gelmiş. Evet, lansman başladı. Bu mor forma neymiş ya? Mor forma bambaşka abi.
Yeşil forma.
Aa, Alizade. Drogba bunu sevdi. Şu Sané ile Osimhen'in bir imza törenini izleyelim ya.
Evet evet.
Sonra da Sané'yi
Alman milli oyuncumuzla Nijerya milli takım oyuncusunu merakla bekliyoruz. Bu da imzalanmadan bizim oyuncumuz değil.
Alman.
İmzalasınlar ondan sonra.
Bir de Sané'yi doksan dakika izleyelim sonra.
Burak abi geçen videoda bana dediler Kuzey Altta olmazsan seni döveriz diye. Niye burada? Arkadaşlar lig başlasın, oraya gideceğiz zaten. Kuzey Alt'ta yüz vallahi bir Süper Lig maçındaki kadar dolu şu anda. Aynı şekilde Güney Üst ve Güney Alt da bu şekilde. Ama doğuda maalesef ki o doluluk yok şu an.
On numara Leroy! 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 Leroy!
Leroy Sané sahnede!
Kenger'den çıkan bir çocuğun sırtına geçirdiği parçaların gerçek bir parçası o.
Haydi!
Ve artık gelecekte yeni hikayeler yazmak için evine döndü. Bizim dediğimiz gibi gerçekleri tarih yazar, tarihi de Galatasaray. Kralın deyimiyle sadece Galatasaray. Yeniden evine hoş geldin. kırk beş numara Victor!
Vay maşallah!
Victor! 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 Victor!
Victor! Bizim bizim! Adı da bizim Osimhen. At şu imzayı çabuk! İmzayı at!
Abdullah Kavukçu.
Hey! Burak Başkanı geliyor. Hepimizin başkanı. Vay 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 vay. Dursun Aydın Özbek. Karahisar'ın gururu. Drogba'nın memleketlisi.
Gurur duyuyoruz.
Çok mutlu oldu.
Osimhen'e bu kadar sevinmedi kimse.
Bak şimdi konuşmasını bölelim. Kızlar hadi.
Değerli Galatasaraylılar,
Hey!
sarı kırmızılı renklere gönül veren sevgili kardeşlerim.
Hey! Dursun Özbek'in konuşmasına izin verilmiyor resmen şu anda. Büyük bir destek var.
Futbol takımımıza yeni katılan iki oyuncumuzun İmza töreni. Futbol takımımıza yeni katılan iki oyuncumuzun
Dursun Özbek şu anda konuşturulmuyor.
İmza töreni vesilesiyle stadımız Ali Sami Yen Spor Kompleksi Rams Park'ta Lazio maçı öncesinde bir aradayız değerli kardeşlerim.
Taraftar çıldırdı. Ederson'u istiyor. Taraftar çıldırdı. Ederson'u istiyor. Taraftar çıldırdı. Ederson'u istiyor.
Bu başarıda emeği geçen
O kim? Tercüme ettim abi. <laughs> Guendouzi sahneye çıktı, sahaya çıktı. Yıllar önce Marsilya ile buraya çıktığında onu ıslık yağmuruna boğmuştuk. Yine aynı şekil. Dursun Başkan'la konuşurken araya gitti, kusura bakmasın. Ulan sen var ya. Ha, konuşma yapacak. Adam diyor ne konuşacağım diyor. Hey!
Ve şimdi sırada Victor Osimhen var imzasıyla.
Osimhen de artık bizim. Ada da bizim, Osimhen de bizim.
Merhaba Galatasaray. Teşekkürler. Solo Igala.
Adamsın sen lan. Hadi bakayım bir skor tahmini gel. Lazio iki sıfır alır.
üç sıfır veya üç bir biz kazanırız.
Bence kaç kaç biter maç? üç bir alırız. Guendouzi'de olduğu için Marsilya'yı hatırlatıyor bana, dört iki diyor.
Numara Leroy.
Mertens!
on yedi numara Elmalı.
Mertens mi? Eren!
yirmi numara Gabriel.
Sara!
yirmi üç numara Ayhan.
Aa!
otuz dört numara Lucas.
Torreira.
kırk iki numara Bardakçı.
Abdülkerim!
doksan dokuz numara
Mauro!
Icardi!
Teknik direktörümüz Buruk.
Terim!
Atkılar elde. Herkes.
Haydi! Seni var ya. Vamos!
yirmi kırk beş.
bir, iki, üç. Cimbom! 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 Evet arkadaşlar, Metin abinin kombine yerini görünce aklıma o geliyor. Bugün maçta yok. Çünkü kendisi bir bel fıtığı ameliyatı olmuş. Ona da çok geçmiş olsun diyelim. Okan Buruk ve Sané aynı karede. Haydi Sanem benim. Oy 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 oy. Topa bak. Haydi Sané. Çok güzel. Oy çok iyi. Hey! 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 Versene lan. Ver, ver. Guendouzi'ye bak ya. Yok mu sarı alan bir tane kaleye vuruş? Torri kalktı Torri. Direkt kaleye dedik. Çok iyi bir ortayla koordinatlara girdi Galatasaray'a. Torreira kafayla. Torreira kaldığı yerden gollerine devam ediyor. Bana da el sallamayı ihmal etmedi.
Galatasaray'ımızın golü otuz dört numara Lucas.
Haydi. Torreira!
Lucas!
Torreira!
Lucas! Lucas!
Aslan kükredi aslan. Oo, haydi. Ah be! Oo! Hem de kime attı bak, kime görüyor musun? <laughs> Allah ulan ya. Sanchez'e çarptı, gol oldu ya. Ulan var ya, biz hep şanssız böyle saçma salak gol yiyoruz ya. Uzak köşede kontrpiyede kalan Günay'da hiçbir şey yapamadı. bir bir oldu otuz ikinci dakikada.
Olur böyle, sıkıntı yok.
Aha yedik bence. Oğlum ne koşuyor ya? Hayvan gibi koşuyor adam ya. Hoppa Günay. Allah. Oo. Nereye attı gördün mü ya? Allah. Allah. Allah gelme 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 gelme. Allah. İlk yarı bitmedi. Bak bak Guendouzi'ye bak. Harekete bak, taraftar hareket çekiyor. İlk yarıya mağlup giriyoruz. Vallahi Batu yüzden bir tık sıkıldık. Geçen maçta da olduğumuz yere geldik. Geldi. Hadi be. Haydi Sane. Bak bak baba girdi oyuna baba. Birazdan oyunu değiştirecek.
Galatasaray'ımızda oyuncu değil.
Lan ne oluyor oğlum? Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Oo. Hadi. Oy! Gole bak! Lucas Torreira! Mükemmel bir gol, mükemmel! Vallahi. Torreira! Torreira! Hadi. Haydi Barış. Yaptın o işi hadi be. Oy! Barış Alper. Saldır Galatasaray. Ne lazım?
Çekirdek.
Hadi oğlum be, hadi.
Hadi.
Vur. Ah be.
Kön. Kön.
Hadi be oğlum hadi. Oo, offside yok. Offside yok.
Niye çıkması lazım?
Oy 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 oy. Oy. Ya. Vallahi helal olsun sana çocuk ya. Lan bir bu çocuk uğraşıyor ya.
Vallahi helal olsun, hadi ya. Ya! Ya! Ah be! Barış smaç basacaktı az kalsın topa. Aa, vallahi çocuk helal olsun uğraşıyor. Bak bu Barış Alper'i beğenmeyenler var ya.
Tamam öyle. İnanılmaz bir adam ya.
Barış mı?
Smacı çıkıyor.
Seviyor musun abi Barış Alper'i?
Barış iyi topçu.
Kendisi bir Beşiktaşlı. Onur abi.
İyi topçu. İyi topçu abi, iyi topçu, iyi topçu.
Beşiktaş'ta görmek ister miydin?
Valla Barış şu an istemiyorum diyen sözde futbol kahinlerinin hakkından şüphe ederim. Barış. Dinamo ya, Dinamo. Valla bak ciddi söylüyorum, taş gibi oyuncu.
Peki şu an dakika doksan, iki iki Galatasaray'ı nasıl gördün abi?
Galatasaray iyi hazırlık maçı abi. Kadro üç grup girdi, üç grup çıktı. Normal. Bazı oyuncuları çok iyi gördüm. Bazı oyuncular gerilemiş bir tık. Kilosu olanlar var gibi geldi ama yani Jakobs fizik olarak çok yani iki üç gömlek iyileşmiş.
Abi sakatlık görmezse çok iyi topçu.
Çok o, olmuş yani Jakobs ve sol önde denediler. Yani biliyorum iyi, iyi ben beğendim fiziksel olarak.
Beşiktaş deplasmanı olacak mı burada? Gelecek misin bizim stada?
Allah bir cezamız bir şeyimiz yoksa geleceğiz inşallah.
Evet, maç iki iki sona erdi.
Mağlubiyet bekledim. Beraberlik o yüzden iyi bir sonuç.
<laughs> Allah. Vallahi bugün yani tam bir hazırlık maçı öyle söyleyeyim. Torreira'yı yine aldığı yerden devam ettiği şekilde gördük. Lig başlayınca da tam performansıyla devam eder.
Önümüzdeki maçlara bakacağız. Lig başlıyor haftaya. İnşallah ligi, evet lige kasıp kavuracağız.
Mutlu musun? Arkadaşlar videoyu beğenin, kanala abone olun lütfen.
Evet.
Kendinize de çok çok iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Torreira Eyüp'le beraber üçlü çektireceğim dedi.